İbnül Arabi'de kader sırrı. Bu dünyada yaşayan insanların nasıl bir ortamda doğup büyüyeceği, kimlerle arkadaşlık edeceği ve olaylar karşısında nasıl tavırlar sergileyeceği bellidir. Bunu belirleyen meşiyettir. Kişi meşiyete aykırı hareket edemez. Meşiyet ise Allah'ın mümkün varlıkların ayan-ı sabitesinden aldığı bilgilere göre hüküm veren ilahi iradesidir. İbnül Arabi'nin kader anlayışında kilit unsur ayan-ı sabitedir ve birinci taayyün ile zuhur etmiştir. Ancak ayan-ı sabitenin birinci taayyün gerçekleşmeden önce nerede ve nasıl olduğu bizim için bir muammadır. Bu konuda geleceğimiz son nokta burasıdır ve burası kader sırrıdır. Bu sır hiçbir zaman bilinemez. Bu konuda ısrarcı olan bir peygamber bile olsa faydası yoktur. İbnül Arabi'ye göre kader bilgisinin gizlenmesinin amacı eşyanın hakikatlerinin bilmede kimsenin hakka ortak olmamasıdır. Kulun kaderin hükümlerini bilmesi halinde bağımsız olacağı ve Allah'a ihtiyaç duymayacağını ileri süren İbnül Arabi, kendisi hakkında bir bilgiye sahip olmayan kulun ise muhtaç olacağını ve bu yüzden boyun eğip yakaracağını ifade eder. Öte yandan kader bilgisinin kendisine verildiği insan bununla büyüklük taslayabilir. Varlık mertebelerinin birincisinde nasıl bir durumda olduğunu bilmediğimiz ayan-ı sabite ortaya çıktığı ikinci mertebede bütün özellikleri belirlenmiş ve sabitlenmiş zihni bir varlıktır. Ayan-ı sabitenin artık değiştirilemeyen bu son halini ve neler içerdiğini Allah bazı veli kullarına açar. Bu yüzden bu bilgiye sahip olan Allah'ın seçilmiş kulları kendileriyle alakalı olayların ne zaman, nerede ve nasıl gerçekleştiğini bilirler. Kendilerine verilen bu bilgiden dolayı onlar gerçekleşmeyeceğini bildikleri istekler için dua etmezler. Zira her şey sabitlenmiştir ve değişmez. Onlar dua ettikleri zaman zaten gerçekleştiğini bildikleri şeyi isterler. Onların bu istekleri onlar dua etse de etmese de gerçekleşecektir. Buna rağmen dua etmeleri kulluklarının gereğidir. İçinde bulundukları hal dua etmelerini gerektirdiği için dua ederler. Değilse susar ve işlerini Allah'a havale ederler. Onların tek bir amacı vardır. O da efendilerinin emrine bağlanmaktır.